Merhaba arkadaşlar, Free Fire Max'in yeni bölümünde. Önce Kuzen Joker'le birlikte Yalnız Kurt modunu oynayacağız. Sonra da Venom'la birlikte ekip çarpışması oynayacağız.
Merhaba merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Yalnız benim karakterimle bir ben oynamıyorum ha.
Senle de oynarız Joker. Kıyamam ben sana. <laughs>
O zaman şöyle yapalım. Kuzen Joker senden fazla adam vurursa ben oynayacağım. Senin yerine ben oynayacağım senin hesaptan.
Tamam, olur.
Hadi kuzen, göreyim seni.
Ha, o zaman Venom'la sen oynayacaksın ekip çarpışmasını, öyle mi?
Evet evet, aynen öyle.
Ha, ben de ikimiz oynayacağız sandım.
Venom izin verirse senle de oynayabiliriz.
Yo, ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Oo, beni şişlediler.
Şişlerler tabii, hemen sağına sola bakmadan daldın aralarına. Hop hadi. Beni de nalladılar ya.
Bu ekipler iyiymiş ha.
Biraz dikkat et kardeşim. Abuzda fazla adam vur.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Galip gelelim de. Ha ben birinci olmuşum, ha sen birinci olmuşsun. Değil mi? Değil mi kardeş? Ne önemi var?
<laughs> Kuzen Joker seni geçebilir. O yüzden biraz endişe ediyorsun bence.
Ne alakası var? Tamam, ben işime bakacağım. Beni konuşturmayın.
Şu tarafta galiba. Burada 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 Abuzi.
Tamam tamam. Hadi mermi bitti mermi. Geliyor, bu taraftan geliyor. Seni gidip pembe. Bak yine vurdu ya. Bu eleman iyiymiş.
Hadi kuzen. Ah, orada dürbün mü açılır ya?
Yanlışlıkla bastım, yanlışlıkla. Alışkanlık işte. <laughs> Ama merak etme, yeneriz onları.
Bence şansınız yok. O pembeli eleman çok iyi oynuyor, pembeli pembeli. Şarj bozan ha, şarj bozan al kuzen. Şarj bozan benim silahım bu oyunda bundan sonra.
Bir de Mekon aldım.
İyi yapmışsın.
Venom, sana bir şey diyeyim mi? Bu sefer bence yenilecekler. 2-0 yeniliyorlar zaten.
Sen öyle san. Şimdi biz başladık. Değil mi Kuzen Joker?
Evet, başladık. Günlerine göstereceğiz onları.
Bir tane vurdum ama ölmedi. Hadi işte böyle. Kafadan. Keklik gibi avladım kafadan. Şarj bozan bir koydu mu tam koyuyor ama.
Bir tane de ben vurdum. Oh, zafer.
Bence bizimkiler yener.
Nasıl yener? Bize biraz önce yenilirler diyordun.
Fikrim değişti.
Ha, hemen 2-1 oldu ya, hemen fikir değiştir.
Bence bizimkiler yener. Son kararım.
<laughs> Rakipten sadece pembeli iyi oynuyor. Diğeri şey, fasulye.
Bence bu eli kaybederseniz çok kritik. Yenilebilirsiniz.
Bu şarj bozan da şarj oluyor oluyor sonra bozuluyor. Vurdum ama. Hadi. Hadi. Mermi bitti.
Beceriksiz Kuzen Joker.
İkisinin arasına düştüm yine.
Hadi Abuzi de ölürse o zaman 3-1 olur. <laughs>
Kuzen Joker öldü. Abuzi de ikisini birden haklayamaz bence. Sen öyle san. Şu kolumdaki mermileri bir çıkarayım. Hah tamam. Gel bakayım. Al sana. Uf amma da koydum ha tam ortasından. Bu da sana. İşte böyle.
Helal sana Abuzi.
Vay be, bunu beklemiyordum.
Bence bizimkiler yenecek demiştim ben sana.
Ya sus karakelle. İkide bir fikir değiştiriyorsun.
Yo, ben son kararım dedim ya.
Hallederiz.
O iki tane dürbünlü. İyi. Fazla yaklaşmazsak uzaktan uzaktan indirebiliriz bence.
Ama onlar yaklaşabilir işte. Hadi bakalım çıkarın kelleleri. Kelle kelleye vuruşmaya hadi. Iskaladım. Mantar tabancası gibi ses çıkarıyor. Pembeli bu tarafta, sol tarafta. İkisi de orada, ikisi de. Hadi kafadan. Hadi.
Beni indirdiler Abuzi.
Bugün beceriksizliğin üstünde Kuzen Joker.
Aha, Abuzi da gitti. Benim de beceriksizliğim üstümde bugün.
Pembeli iyi oynuyor. Pembeli Arap vatandaşı iyi oynuyor.
3-2 oldu. Kendimize gelmeliyiz Kuzen Joker.
Ben şu an kendimdeyim.
Ben de kendimdeyim, başkasında değilim ama hadi bakalım hadi. Gücümüzü gösterelim. Güçlerimizi birleştirelim. Ben sağdan gidiyorum, sen de soldan git.
Abuzi yenilirseniz yine ben oynarım ha şeyle. Venom'la ben oynayacağım.
Tamam tamam. Ama yenilmeyeceğiz, sen de avucunu yalayacaksın.
Oo, burada burada. Aha böyle işte. Pembeliği vurdum hem de.
Helal kuzen.
Öbürkü de burada öbürkü. İşini bitirdim.
Vay be, ikisini birden halletti. İşte bu kuzen. Böyle devam et. İkişer ikişer.
Adamı ben bulsam ben vuracaktım ama.
Teşekkür ederim. <laughs> Buran çok kritik Abuzi. Aldık aldık alamadık. İşimiz bayağı zor olur.
Kocaman şey aldım, sniper aldım. Uzaktan denk getirsem tek mermide işini bitirebilirim.
Uzaktan denk getiremeyeceksin kardeşim. Adamlar tavşan gibi zıplayıp duruyor.
Evet bak vuramadım. Burada adam burada. Oo, ben öldüm.
Yine vuramadım. Of, arkamdan gelmiş. Sene gidi sene. Dur dur. Gel buraya bakayım. Sen kime ateş ediyorsun? Biraz cam bassam şuralarda. Ah, geç kaldım.
Arap kardeşler yiyor sizi, yiyor. Ha, ha.
Yo bizi kimse yiyemez. Değil mi Abuzi?
Öyle tabii.
4-3 yeniliyorsunuz kardeşim.
Bu sniper'ı almakla çok büyük hata ettim kuzen.
Evet bir pompalı almalıydım bence.
Oradan oraya zıplıyorlar. Pire gibiler pire.
Abuzi yenilirsek oyun bitiyor ona göre.
Evet. Arkamdan hemen ateş ediyor.
Birini indirdim.
Güzel. Bir de kaçıyor. Sana doğru geliyor galiba.
Göremedim.
Ya niye oradan geliyorsun? Öbür tarafa git.
Ha burada burada.
Gel bakayım buraya. Heh, tamam onu da ben indirdim. Oh be, bu eli aldık. Bir maç uzatmaya gitti. Ya bir el daha doğrusu. 4-4 oldu.
Hadi kuzen, iki adam vursan galiba yeneceksin Abuzi'yi.
Ben şarj bozan aldım, şarj bozan. <laughs> Şarjları bozacağım. Kimse telefonunu şarj edemeyecek.
<laughs> Şabalak ya.
Hadi kuzen, gösterelim şunlara gününü.
Hangi gününü?
Pazartesi gününü.
<laughs> Tamam, pazartesini gösterelim. Gelin bakalım, pazartesi gününü göstereceğiz size.
Ne bekliyorsun ya, yürüsene.
Tamam, deneme yaptım. Evet, karşıma çıksın.
Oo, birini indirdim.
Ben de bunu indireyim. Dur hala.
Oo.
Seni gidi seni. İşte böyle. Kim buyak dedik biz. İşte böyle buyak derler. Buyak. Biz yendik buya.
Tebrikler, ben biliyordum zaten yeneceğinizi. Kuzen inşallah Abuzi'den fazla adam vurmuşsundur.
5-5 olabilir, eşit olabilir.
Evet, sonuçlar açıklanıyor ve Süper Abuzi 6 tane vurmuş.
Hay Allah ya.
Kuzen Joker 5 tane.
Güzel oyundu. Tebrikler Abuzi.
Yalnız Kurt modundan galip olarak çıktık arkadaşlar Kuzen Joker'le beraber. Şimdi de Venom'la beraber ekip çarpışmasındayız. Hazır mısın Venom?
Hazırım hazırım. Benim dedemin dedesinin dedeleri hep hazırmış.
Neye hazırmış?
Her şeye, her şeye hazırmış dedem.
Ya bırak. Kurduğun cümleye bak.
Ne var ki? Demek ki dedeleri hazır ol da bekliyormuş hep. <laughs>
<laughs> Evet. Hazır ol dede.
Vuramadım bir türlü, vuramadım bir türlü. Al, aha, tamam işini bitirdim. Şimdi öbürkünü de bitireceğim. Şöyle şuradan. Heh. Huu, tam kafada iyi ki bu dürbünlü tabancayı almışım.
First blood.
Ben de aşağıyı temizliyorum, aşağıyı aşağıyı.
Double kill.
Temizle kardeş, temizle. Ben yukarıyı temizledim. İkisini de bitirdim işini.
Burada burada, dışarı çık dışarı.
Nerede göremiyorum. Hani ya bizim adam o.
Vurdum vurdum.
Heh, iyi yaptın.
Siz benim dedelerim hakkında konuşurken ben burada savaş veriyorum. Dedelerimin hatırına.
Dedelerine bir şey demedik karakelle. Üzülme sen ya. Gerçi senin dedelerin dedesi üzülmezmiş.
Öyle miymiş?
<laughs> Ne bileyim ya.
Makon diye bir silah aldım. Makon, Makon.
Tamam, ben de AN94 aldım.
Benimki küçük ama ya. Uzaktakilere pek etki etmez.
Ben kocaman aldım kardeş. Uzaktakileri de vursun diye.
Venom bir de büyüklerden alaydın ya.
Param yetmedi param. Bak düşürdük birine.
First blood.
İlk kan ilk. Burada kimse var mı?
Camdan camdan ateş ediyor. Hadi çıkar. Hadi vuramadım ya. Of, kim vuruyor beni o kadar? Cam basıyorum Venom. Dikkat et, oradalar.
Tamam. Buradalar buradalar.
Biri bu taraftan gelmiş. Tamam, işi bitti. Geliyorum o tarafa.
Burada burada. Vurdum. Biraz vurdum.
Arkamdan biri vurdu.
Double kill.
Helal Venom.
Birini daha vurdum ben.
Kim vurdu beni? Ah, ayaklarını gördüm. Seni gidi seni. Fare gibi saklanmış oraya köşeye pısmış.
Double kill.
Al işte bir sürü de bir şeyler aldım buradan.
Güzel gidiyoruz güzel. Güzel bir ikili olduk. Ben silahımı buldum. Bu Makon'u ben çok sevdim Makon'u.
Eve götür o zaman, senin olsun.
Nasıl götüreyim ya?
İkiniz iyi gidiyorsunuz. Beğendim bak.
Beğendim bakmış. Bir abuziyi geçemedin.
Geçerdim de. Daha çok oynamam lazım oyunu. Bayağı yaklaştım ama. O 6 tane vurdu, ben 5 tane vurmuştum.
Joker oynayamadı ya. Çok canı sıkıldı değil mi Joker?
Sıkıldım tabii ya. Joker TV karakterin adı ama hep siz oynuyorsunuz benim karakterle.
Senle de oynuyoruz, niye öyle diyorsun?
Ama video çekerken oynamıyorsun. Kötü mü oynuyorum ben?
Yo, aslında onunla alakası yok da. İşte denk gelmiyor demek ki.
First blood.
Bir dahaki sefere seninle oynayalım.
İyi bakalım.
Hepsi burada, hepsi merdivenin başında merdivenin. Merdivenin oraya ateş eder.
Aha, hadi o! Bir tane daha indirdim. Bir tane kaldı.
Of of, kafama yedim kafama. Kaldır kaldır beni abuzi, kaldır. Dur dur, bende aşı varmış aşı.
Kaldıramam zaten. Ben de çok feci vuruldum.
Yine düştüm ya. Aşı boşu boşuna gitti.
Şu ilk yardım kitini bir sarayım. Sarayım, geliyorum.
Çabuk gel. Çabuk gel abuzi. Yoksa nallar dikeceğim abuzi.
Geliyorum geliyorum. Aa, zafer yazıyor. <laughs>
Oh, ölüyordum az kalsın.
Senin düşürdüğün adamları vurdu ve zafer yazdı orada.
Adamı kim düşürüyorsa kill ona yazılıyormuş. Yorumlarda okudum. Yorum yazan, böyle yorumları yazan, bize bilgi verenlere çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu arada elimde AVM var.
Bu son round galiba çünkü maç sayısı yazdı orada.
Evet, öyle yazıyorsa son rounddur. Venom hemen çektin gittin yine.
Pusu kurdum pusu. Çok pis tuzağa düşüreceğim onları. Buraya saklanıyorum. Köşedeyim ben, köşede.
Ha orada. Ha, oraya kutu düştü. Hop, oh, oh, kötü vuruldum kötü. Orada köşede Venom, dikkat et.
Tamam. İşini bitirip geliyorum. Ya düşmüş zaten. O, orada da var orada. Orada orada. Orada orada.
Tamam dur. Bir sarayım şunları ya.
Sizi gidi size. Arkadan geliyorlarmış da. O burada da var burada. Vurdum vurdum.
Huy!
Vurdum. Ama bu benimdir. Benimkine dokunma. Ben vurdum. Ha ha.
Venom kaç tane kill aldın?
Herhalde 10 tane etmiştir.
10 tane. 10 tane etti mi ya?
Ben bilmiyorum açıkçası. Saymadım ki.
10 ile 12 arasında galiba. Bak bir de burada işte burada. Hop sen buraya saklanıyordun. Vay düştüm. Düştüm düştüm eyvah eyvah. Ah öldüm ya. Pompalısı var pompalısı. Abuzi pompalısı var.
Tamam o zaman fazla yaklaşmayayım pompalısı varsa. Ya aman. İnşaat ustası gibi duvar dikip duruyorlar.
Onu da vursan oyun bitiyor galiba.
İşte vurdum zaten. Öl. He, aşısı varmış o yüzden hemen. Evet işte bu. Bu ya. Bundan da galip olarak ayrılıyoruz.
Bravo bize.
Evet, helal olsun.
Ve işte oyunun en çok kill alan adamı tabii ki ben. 9 tane.
9 mu? Venom sen kaç tane vurmuştun?
Bilmem.
4 tane vurmuşsun ya. Hani 10-12 diyordun.
4 tane mi vurmuşum? Çok ilginç. Bana bir sürü vurmuşum gibi geliyor.
Şabalaksın. Ondandır.
Bah.
Evet arkadaşlar, bir Free Fire Max maceramızın daha sonuna geldik. Açıklama kısmından oyunu bedava oynayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Seviyoruz sizi. Hoşçakalın.
Hoşça kalın
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
arkadaşlar.